Akıllı ev sistemi yaptırdık biz bu villalara. Buraya Volkswagen. Her şeyi arkada kameraman kocamdan teyit alıyorum. Öyle demi falan diye. Tam olduğum alanda bir ada yapılacak. Yatak odasına gelelim. yirmi üç metrekarelik bir ebeveyn odası. Karşı tarafın yolu açılacak. Nilüfer Belediyesi duy sesimizi yolumuzu aç. Villamızın mimarını yakaladım. Villalarda şu an yüzde kaç konumundayız? Ne zamana bitireceğiz? Hangi ayda? Bu villaların günümüzdeki değeri nedir?
Konuyu bu şekilde kapatalım.
Herkese yeni bir videodan merhaba. Bugün Bursa'daki Gümüştepe villalarını gezeceğiz. Villa turumuz başlasın. Gelin. Kameracı, manzarayı çek. Bu yer şu an Gümüştepe'de bulunuyor. dört adet villa var burada. Her villanın brüt metrekaresi iki yüz elli sekiz metrekare. dört artı bir ebeveyn banyolu master giyinme odası. Burası bizim villa girişimiz. Gelin. Girdikten sonra burada güzel bir antre bizi karşılıyor. Kare bir antre var ve hol var, odalara açılan. Burada büyük bir vestiyer alanı yapılacak. Kat yüksekliklerimiz üç buçuk metre ve akıllı ev sistemi yaptırdık biz bu villalara. Akıllı ev sisteminin de giriş panelleri burada olacak. Gelin salona bakalım. Burası villamızın salonu. Nasıl, beğendiniz mi? kırk beş metrekare bu salon. Bayağı açıklıkları var. Önünde bir verandası olacak. Hemen yanında da mutfağı var. Yemek alanını bu tarafa düşündük. Burada. Şu mermerler de bizim pencerelerin altına koyacağımız mermerler. Pencereler de bu arada siyah değil kahverengi tonlarında. Panjurlarımız da, pencerelerimiz de, mermerlerimiz de hepsi kahverengi tonlarında. Evin dış cephe renklerini de o tonlarda seçtik. Çok güzel. Çok güzel oldu. Burası da verandaya açılan o büyük pencerenin olduğu alan. Buraya Volkswagen pencere gelecek. Volkswagen değil mi? Her şeyi arkada kameraman kocamdan teyit alıyorum. Öyle demi falan diye. Aslında buraya onun anlatması lazımdı ama neyse boşver. Bir sonrakilerinde inşallah. Burada büyük bir verandamız olacak. Hemen sol tarafımızda mutfağımız var. Gelin biraz da mutfağa bakalım.
Mutfağımıza hoş geldiniz. Burası yirmi üç metrekarelik bir mutfak. Tam olduğum alanda bir ada yapılacak buraya. Karşı tarafa televizyon koymak için alanlar yapıldı. Bu şekilde de U bir tezgah gelecek. Doğalgaz kombisini biz burada konumlandırdık. Dolabın içerisine saklamayı düşünüyoruz. Ve şu an yerden ısıtma sistemi yapamadı ama yerden ısıtmalı bu villalar zaten. Burası bizim merdivenli holümüzün olduğu yer. Burada büyük bir merdiven kovası var. Yukarıdan bir kocaman bir avize sarkıtla bu alan çok güzel olur. Burası da ilk oda. Yaklaşık on altı metrekare. Burası da henüz tamamlanmamış bir banyo. Alt katın banyosu. Gelin biraz da üst kata bakalım. Kocacığım gel. Önce yatak odasına gelelim. Güzel de esiyor bugün. Burası yirmi üç metrekarelik bir ebeveyn odası. Hemen balkonu var önünde. Bu balkon çok güzel ya. Manzarası çok güzel. Şu karşı tarafın yolu açılacak. Nilüfer Belediyesi duy sesimizi yolumuzu aç. Güzel esiyor. Ben buraya şu alana çok güzel bir yatak koyup şu manzarayı seyretmek istiyorum gerçekten. Çok güzel. Giyinme odamız burası. Yatak odasından hemen giyinme odasına geçebiliyorsunuz. Bu alan yaklaşık on metrekare. Giyinme odası için gayet ideal bir metrekare. Giyinme odasının içerisinden de ebeveyn banyosuna geçiliyor. Burada çift lavabosu, klozeti ve ben çıkayım kameracımız iyi çeksin. Çocuk odalarına gezelim mi? Bu evdeki üst kattaki bütün odalarına kendi banyolarını yaptırdık. Her odanın kendi banyosu var.
Bu çocuk odasının büyüklüğü on dokuz metrekare. Hepsine büyük camlar kullandık. Burası da görünür mü bilmiyorum, biraz karanlık ama çocuk odasının banyosu. Bu banyoda yaklaşık dört buçuk metrekare büyüklüğünde. Üçüncü odamıza gidelim üst kattaki. Burası da aynı şekilde on dokuz metrekarelik bir çocuk odası yaptırdık. Hemen sağında kendi banyosu var. Bütün pencereleri Fransız pencere kullandık. Bittiğinde çok güzel olacak. Ve villaların olmazsa olmazı çamaşır odası. Hanımlar için bu çok önemli biliyorum. Burası da sekiz metrekarelik bir çamaşır odası. Burada çamaşır makinenizi koyup ütünüzü çok güzel bir şekilde yapabilirsiniz. Yani umuyorum ki benim villam olursa ben yapacağım. Benim villalarda en çok beğendiğim şeylerden birisi de bu merdiven kovaları oluyor gerçekten. Villayı villa gibi gösteren bahçeye gidiyorum. Beni çekiyor musun? Havaya mı bakıyorsun? Ben Nilüfer Belediyesi'nden çok acil beklentilerimiz var bu yolun açılmasıyla alakalı. Burası olduğu gibi yol olarak açılacak. Görüşmeler yapıldı, dilekçeler girildi. Gün, bu hafta herhalde yapılacak bu. Burası kocaman bir bahçesi. Bu dört villanın dördünde de havuz var. Şu anda mutfağın önündeyim. Burası aslında veranda olacak. Tabii bu yollar yapıldıktan sonra salonla mutfağın aynı anda ulaşabildiği güzel bir verandası olacak. Hemen çaprazında da havuzu olmuş olacak. Villalarımızı beğendiniz mi? Güzel mi? Biz çok şu anda heyecanlıyız burası yapılırken. Bursa Nilüfer'de Gümüştepe Mahallesi'ndeyiz. Şu en sağdaki renk de villaların cephesi için çek seçtiğimiz renk.
Villamızın mimarını yakaladım burada. <laughs> Hemen bir röportaj yapalım kendisiyle. Sizi şöyle çekebilirsem arka plana. Sevgili mimarımız Recep Sevmiş, bu villalarda şu an yüzde kaç konumundayız?
Şu an yüzde kaç konumdayız? Sıvalara falan başladığımıza göre yüzde yetmiş diyebiliriz. Kabası bitmiş çünkü.
Peki ne zamana bitireceğiz? Hangi ayda?
Mayıs sonu, Haziran başı gibi bitecek inşallah.
Peki asıl sorumuza gelelim. Bu villaların günümüzdeki değeri nedir?
Fena bir fiyat değil diyelim. Konuyu bu şekilde kapatalım.
Mimarımız kaçamak cevaplar verdi. Hep böyle cevaplar verir zaten. Herkese iyi günler.